Merhaba, Ezop Sports olarak ilk kez kameraların ve siz değerli izleyicilerin karşısındayız. Bundan sonraki maçların değerlendirmesi için de stüdyomuzda karşınızda olacağız. yirmi sekizinci haftanın açılış maçı ile biz de açılış yapıyoruz. Barış Onat ile Galatasaray Antalyaspor maçının değerlendirmesi için birlikteyiz. Barış, hoş geldin.
Merhaba Yasin, hoş bulduk. Hepimiz için hayırlısı olması dileğiyle. Bundan sonraki Süper Lig maçlarında Ezop Sports'ta sizler için yorumlayıp kendi fikirlerimizi aktaracağız.
Süper. yirmi sekizinci haftanın açılış maçı Galatasaray ve Antalyaspor'du.
Hı hı.
Ee, maçın genel gidişatını, değerlendirmesini senden alabilir miyiz?
Tabii ki de maç aslında Galatasaray'ın istediğinin dışında ilk on beş dakikada çok tutuk başladı. İki tarafta karşılıklı pozisyonlar buldu. Özellikle Antalya'nın altıncı dakikada yakalamış olduğu Soner'le e, pozisyondan faydalanamadı. E, maçın otuzuncu dakikasında Barış Alper Morata işbirliğiyle Osimhen'in de son dokunuşu yaparaktan bir sıfır öne geçti Galatasaray. Daha sonraki süreçte kırk beşinci dakikada bir penaltı kazandılar. Ee, Osimhen şam- hem şampiyonluk yarışında takımı taşımakta hem de takımı birleştirmekte çok büyük bir rol model bence. E, çünkü gol krallığı yarışında biliyorsunuz ki Piatek'le yarışıyor. Buna rağmen e, Morata'nın hem moral bulması adına hem de takıma adapte olması adına penaltıyı Morata'ya bıraktı ve Morata ile durum iki sıfıra geldi. kırk beşinci dakikanın uzatmalarında ise Barış Alper'in insanüstü performansıyla bence Galatasaray üç sıfır gibi bir net skor yakaladı. E, toplu oynama yüzdelerine baktığımızda Galatasaray'ın yüzde altmış bir, e, Antalyaspor'un ise yüzde otuz dokuzluk bir toplu oynama oranı var. İkinci yarının elli ikinci dakikasında ise e, aslında sahada çok fazla görünmeyen, çok fazla maç eksiği ve fiziksel olarak yetersiz olduğunu düşündüğüm Yunus'un enfes pasında Osimhen durumu dört sıfıra getirip hat-trick yaptı. Bu şekilde.
Anladım. Ee, Osimhen demiştin. Gelelim Osimhen'e. Ee, taraftarın yeni aşkı olabilir mi Icardi'den sonra? Icardi'nin boşluğunu dolduruyor mu? Ve e, bir futbolcu bir takımı şampiyon yapar mı? Osimhen üzerinde.
Şimdi futbolda bir kural vardır. Atanınla tutanın iyi olacak. Galatasaray bugünlere gelene kadar hep tutanı iyiydi. Atan kısmında da bir şekilde önceki dönemlerde atanlar çıkabiliyordu son dakikalarda ya da e, hiç beklenmedik anlarda, hiç beklenmedik futbolcular, özellikle Micho olsun, e, Haris Seferovic gibi oyuncularla son dakikalarda golleri bularaktan bir şekilde ilerledi. Aslında baktığımız zaman bir oyuncu bir takımı şampiyon yapabilir mi? Bence yapabilir.
Ee, Osimhen bu mentaliteye ve bu e, güce sahip bir oyuncu. E, son zamanlarda Fernando Muslera'nın formundaki düşüşlük de yıl sonuna doğru yaklaştığımız için e, eski formunu yakaladığını düşünüyorum ve yıl sonuna doğru daha da iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum. Şampiyonluk modu denilen bir şey var ve Muslera bu şampiyonluk modunu yavaş yavaş açmaya başladı bence. Ee, Osimhen'in gerçekten e, bitmek bilmeyen bir enerjisi var. Ee, bir hava topu mücadelesi vardı. Kalecinin eliyle yetişemediği yere Osimhen kafasıyla kafa vurdu ve ilk yarıdaydı. Direkten dışarıya çıktı top. Ee, Osimhen Galatasaray için çok değerli. Çok zaten Türkiye'ye gelmiş en pahalı futbolculardan bir tanesi. Ee, yıl sonunda ne olur ne olmaz bilinmez ama Galatasaray'ın taraftarının kalbinde taht kurduğuna eminiz. Ee, Icardi gibi olabilir mi? Icardi gibi aslında kimse olamaz. Çünkü Icardi e, Galatasaray taraftarı için çok fazla fedakarlık yapmış bir insan. Ee, Osimhen'in yaşı çok genç. Ee, Avrupa potansiyeli çok fazla bulunuyor. Zaten Avrupa'dan da takip ediliyor. Ee, Galatasaray için güzel bir anı olarak kalacaktır bu bir yıllık sezondan sonra. Ee, ben daha sonrasında takımdan ayrılabileceğini düşünüyorum.
Ben de sana soru soracaktım. Barcelona spekülasyonları yükseliyor diye. Hani bu konuda ne, ne düşünüyorsun diyordum ama ayrılacağını söyledin. Galiba bu soruyu da es geçmek zorundayız.
Yani şimdi Barcelona'nın asıl forvetine baktığımız zaman Lewandowski'yi görüyoruz ama Lewandowski de as- artık yaşı gereği e, hem futbol ondan uzaklaşıyor hem o futboldan uzaklaşıyor. E, Barcelona'nın çok atletik ve çok dinamik bir takımı var. Osimhen bu takıma çok yakışacaktır. E, gittiği yerde de çok başarılı bir futbolcu olacağını düşünüyorum.
Okan Hoca e, dün e, neleri doğru yaptı? Kendisi zaten maçtan önce de yüzüncü maç plaketiyle onurlandırıldı. Çok başarılı üç sezon geçiriyor aslında ama son zamanlarda eleştirilerinde göz bebeği oldu. Eleştirilerin odağı oldu daha doğrusu. Hani bu konuda e, nedir düşüncen veya bu maçla beraber yeni bir süreç yaşanır mı önceki beş maça göre?
Önceki beş maçta Okan Hoca'nın aslında yapamadığı tek şey bence dizilim konusunda emin değildi. Ee, üçlü beki olaraktan aldığımız Frankowski dörtlü bekine evrildi ve dörtlü oynamaya başladık. dört iki üç bir, dört dört iki şeklinde. Ee, Jakobs denilen bir futbolcu var. Ee, bu futbolcu artık nerede, ne yapıyor? Galatasaray taraftarı çok merak ediyor bu konuda. Ee, Gal aslında Okan Buruk'un yanlış yaptığı tek şey sistemi oturtamamasıydı. Bir oyun planı olmadan sahaya oyuncuları sürerekten elindeki çıkartabileceği en iyi kadroyla sahaya çıkıp saha içinde rotasyonlar yaparaktan sonuç odaklı bir futbol oynamaya çalışıyordu. Asıl Galatasaray'ın bugün başardığı tek şey bence, bana soracak olursanız, e, Galatasaray bugün aslında ideal bir kadro buldu, ideal bir diziliş buldu.
Ee, ve bunun üzerine devam ederse daha da başarılı olabileceğini düşünüyorum. Kadroya girenler, çıkanlar, yedek olanlar e, bunlar aslında çok problem değil. İsimlere takılmamak lazım. E, artık günümüz futbolunda futbolcu isimlerinden ziyade e, ortaya konulan e, kompakt futbol oynanması ve saha içerisinde bir oyun planının olması. Okan Hoca bugün bir oyun planını sahada yansıttı bence.
Okan Buruk'un maçtan önce de bir açıklaması var. Hani rakibimizle puan farkını ona çıkarmak istiyoruz ve baskı hissettirmek istiyoruz diye. Ve bunu da başardı. Bundan sonraki süreçte derbi öncesi özellikle durum ne olur? Derbi hakkında Okan Hoca'nın neler yapması lazım? Bu konuda e, bir tahmin ve değerlendirmeni alabilir miyiz peki?
Derbiden kastın Beşiktaş maçı mı Fenerbahçe maçı mı?
Beşiktaş maçı, Süper Lig'de olan derbi.
Beşiktaş maçı. Ee, Galatasaray aslında Vodafone Park'ta çok başarılı bir grafik çizmiyor e, baktığımız zaman. E, daha önceki yıllarda da öne geçmesine rağmen maçı beraberlikle veya mağlubiyetle tamamladığı zamanlar oldu. Ee, özellikle şu an milli araya girdiğimizden dolayı Okan Hoca bu önümüzdeki iki hafta boyunca bir oyun planı ve bir sistem oturturacaktır. Ee, Galatasaray'ın şu anda ligde namağlup olması ve Beşiktaş'ın da ligde namağlup tek şampiyon olması da e, bu derbiyi çok etkileyecektir. Çünkü Beşiktaş bu unvanını kaybetmek istemeyecektir. Galatasaray da aksine namağlup şampiyonluk için sahaya çıkacaktır. Ee, Beşiktaş tabii ki de çok büyük bir camia ama son haftalarda çok başarılı bir grafik çizemiyor. Yıl içerisinde hem başkanlık değişti hem teknik direktör anlamında farklı hocalarla çalışmaya başladı. Ee, ben Galatasaray Beşiktaş maçının Beşiktaş'ın sahaya kazanmak için Galatasaray'ın da en kötü oradan deplasmandan e, beraberlikle ayrılmak üzerine çıkacağını düşünüyorum. Galatasaray biraz daha kapalı oynayarak Barış olsun, Yunus olsun, Osimhen olsun bu futbolcularla, daha atletik futbolcularla bir kontra atak oyunu oynayacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray sahasında oynarken oyunu üçüncü bölgeye yıkaraktan rakibe baskı yapabiliyor ama bunu deplasmanda Beşiktaş'a karşı yapmak çok zor olacaktır. Ee, bu şekilde önümüzde bir milli ara var. Milli aradan sonra Beşiktaş maçı var. Ee, kolay olmayacak ama iki takım da sahaya bir ünvanı korumak için çıkacak bence.
Milli ara genelde e, Galatasaray taraftarlarının kendi görüşüne bakılırsak milli ara genelde Galatasaray taraftarının kendi görüşüne göre çok e, kendi takımına yarayan bir ara değil. Ama sen gerekli cevap verdin, yine de sormak istiyorum. Daha çok derin detay istiyoruz. Hani e, milli ara Galatasaray için nasıl geçer? E, özellikle dün Okan Buruk da dedi, Lemina ile Yunus'u yüzde yüz hazırlamaya çalışıyoruz milli aradan sonra diye. Zaten Lemina çok büyük topçu. Orası ayrı bir mevzu ama hani e, nasıl olur milli aradan sonraki Galatasaray?
Ee, evet, dediğin gibi Galatasaray'a milli aralar yaramıyor. Genellikle bazen e, sakatlıklar oluyor. Bazen oyun planı ve e, sistemden uzaklaşabiliyor Galatasaray. Yunus uzun bir sakatlık sürecinden çıktı. Ee, onun için aslında kondisyon yüklemesi ve fiziki açıdan kendini toparlaması için güzel bir süreç olacaktır. Özellikle Beşiktaş maçında da Galatasaray'ın e, dar alanda bileklerine hakim bir oyuncuya sahip olması ve Yunus'un da bu konuda başarılı olması Galatasaray için çok büyük avantaj olacaktır. E, Lemina konusuna gelirsek Lemina aslında bence taraftarın yaptığı bir transfer. E, taraftar baskısıyla yapılmış, yarım kalmış bir aşkın tamamlanmasına ithafen bir transfer. E, Lemina gerçekten büyük bir futbolcu. Yıllarca İngiltere'de oynadıktan sonra tekrardan Galatasaray'a döndü. E, geldiğinde bir sakatlık problemi vardı. Avrupa kadrosuna yazılamadı gibi gibi problemler yaşadı. E, Kasımpaşa maçında da oyundan çıktıktan sonra Galatasaray biraz düştü açıkçası. E, Lemina'nın da kondisyon ve fiziki olarak kendini yükleyip e, önümüzdeki kalan süreçte şampiyonluk sürecinde Galatasaray'a çok fazla faydası olacağını düşünmekteyim.
Galatasaray taraftarıyla yapılmış bir transfer derken e, bizim aklımıza şöyle bir şey canlanıyor. Genelde taraftarların istediği, beklediği e, şeyler daha yararlı oluyor Galatasaray'a. Ben öyle düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani Galatasaray'ın aslında e, ben transfer tahtasına girdikleri zaman çok fazla bir plan içerisinde olduğunu düşünmüyorum. Daha çok fırsat transferleri ve Okan Hoca'nın e, istediği oyuncuların alternatifine yönelerekten transfer yaparak yaptığını düşünüyorum. E, çünkü Galatasaray'ın transferleri hep son dakikada oluyor ya da e, büyük topçuları fırsat anında, mesela Osimhen gibi. Ee, ya da takımıyla problem yaşamış futbolcuları Florya, eski adıyla Florya, şimdi e, Kemerburgaz tesisleri, e, oraya getirerekten e, orada bir rehabilite süresi oluyor. Özellikle bunun en büyük örneklerinden bir tanesi Icardi'ydi. E, bu yıl Osimhen geldi. E, yani Galatasaray'ın aslında idari kısmında e, çok başarılı bir transfer süreci yönettiğini söyleyemem.
Anladım. Tekrar saha içine dönecek olursak, Barış Alper Yılmaz bu sezon ligin en iyi maçlarından birini çıkardı. Bu konuyu Osimhen ile arasındaki uyum mu, takım oyununun önceki birkaç haftaya nazaran iyi olması mı, yoksa bireysel performanstan yükselişe geçmesiyle mi bağdaştırırsın?
Barış aslında baktığımız zaman fizik olarak Süper Lig'in çok üstünde bir futbolcu ama teknik anlamda e, ve oyun görüşü olaraktan Süper Lig'in biraz altında kalabilen bir futbolcu.
Barış'ın bence en büyük problemi e, saha içinde fiziğini kullandıktan sonra üçüncü bölgede artık ne yapacağını daha net, daha keskin kararlar vermesi gerekiyor. Kaleye gidecekse tamamen kaleye gitmesi gerekiyor. Orta yapacaksa veya pas çıkartacaksa tamamen bunun üzerine kendini geliştirmesi gerekiyor. Barış'ın dünkü bireysel performansı da aslında Galatasaray'ın biraz farka gitmesinde etkili oldu. Özellikle üçüncü golde e, yoktan bir gol yarattı neredeyse tek başına. Osimhen'e sadece dokunmak kaldı. Ee, Barış'ın Avrupa potansiyeli yüksek görünüyor ama oyun görüşü ve e, tekniğini daha da geliştirmesi lazım bence.
Anladım. Ee, röportajımızın yavaş yavaş sonuna gelirken e, Türk futbolunda zaten son birkaç senedir kaos hakim. Hani e, kaosla alakalı zaten en büyük etmenler Türk hakemleri. Dün hakemle alakalı bizce konuşacak bir şey yoktu ama hakem değerlendirmesi alabilir miyiz senden?
Yani e, Ozan Ergün maçın hakemi, kendisi bence çok başarılı bir maç yönetti. E, uzun zamandır Süper Lig'de izlediğimiz ve e, yorum yapamadan maçı bitirebildiğimiz hakemlerden bir tanesiydi. Bir Galatasaray'ın sadece bir tartışmalı pozisyonu vardı, Davinson Sanchez'in ilk yarıda ama e, o pozisyondan sonra da yani bana kalırsa bence penaltı değildi. Eli kapalı bir şekilde arkasındaydı. E, Ozan Hoca'yı ben tebrik ederim. Güzel bir maç yönetti. Genç bir hakem. Yolunun açık olması dileğiyle.
Artık e, yeni nesil hakemlerin eskiye nazaran, eski dediğimde on senelik hakemlerden yerini alması gerekiyor diye düşünüyorum ben şahsen. Hani özellikle Ozan Hoca gibi, daha farklı hocalar gibi çok fazla yeni hakem gördük son bir sezonda özellikle. Hani e, bu konuda sen ne düşünürsün?
Yani aslında baktığımız zaman e, Türkiye'nin hakemlerini kendi yetiştirmesi ve e, Avrupa sahnesinde, dünya sahnesinde yer alması çok e, alıştığımız bir durum. Ama son zamanlardan hem M H K olsun hem T F F olsun arasındaki anlaşmazlıklardan dolayı e, bir eyyam söz konusu olduğu düşünülüyor. Aslında bu da hakemlerin üzerindeki baskıdan dolayı bence. Çünkü hakemlerimiz sahaya çıktığında taraftar baskısı olsun, yönetici baskısı olsun, rakip taraftarlar olsun, bunların hepsinin etkisi altında kalıyor. E, hakemlerimiz yetiştirilirken bence bunların da hem psikolojik hem mental anlamda bir eğitiminin verilmesi gerektiğini, artık e, yaşı dolan hakemlerimizin de genç hakemlere yerlerini bırakmasını gerektiğini düşünmekteyim.
E, peki sence derbide, e, kupa değil lig derbisinde, Beşiktaş'ta olan derbide yabancı hakem olmalı mı?
Bence olmalı. Ee, çünkü bir maç özelinde sadece Galatasaray'ın içeride oynadığı Fenerbahçe maçı için değil de gerçekten yabancı hakem getiriliyorsa büyük maçların hepsinde. Yani bana kalırsa Süper Lig'deki bütün maçların hepsinde yabancı hakem getirilmeli. Ee, çünkü Türk hakemleri dediğim gibi baskı altında kalabiliyorlar. Ee, eğer ki getirilmezse gerçekten T F F bu konuda e, çok büyük bir e, zan altında kalacaktır. Sadece bir maç özelinde olduğunu söyleyerekten bir maçlık yabancı hakem kuralı çıkartmış gibi bir durum söz konusu olacak. E, ve bu tepki çekecektir. E, İbrahim Hacı Osmanoğlu bazen kendi içerisinde çeliştiği için e, ben bu konuda da çelişip yabancı hakem getireceğini düşünmekteyim.
Ee, ikinci bir kaos durumu da şununla alakalı. Teknik direktörlerimiz maç sonu çok fazla konuşmalar yapıyor saha dışı. Ee, Okan Hoca, Jose Mourinho, e, bunların zaten e, baş örnekleri. E, kendi, kendisinin Okan Hoca dün tahkim kuruluna en ufak şeyde gönderildiğini iddia etti. Jose Mourinho da aynı şekilde her maç sonu Instagram paylaşımları olsun, konuşmalar olsun. Bu Türk futboluna zarar verir mi? Yoksa haklılar mı? Hakkını savunmak için mi yapıyorlar? Hani hangisi daha yararlı olur Türk futbolu için? Bu konuda senin değerlendirmeni almak istiyoruz.
Ya aslında bana kalırsa özellikle e, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin teknik direktörünün maçtan sonra saha dışı ile ilgili hiç yorum yapmaması gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin en büyük spor kulüplerinin başındaki teknik direktörler sadece sahaya odaklanmalı. Ee, rakip takıma veya rakip takımın yöneticisine dil uzatmamalı. Benim fikrim. E, çünkü aslında siz orada kendinizi veya takımınızı değil, bir kültürü, bir geleneği temsil ediyorsunuz. E, yirmi beş milyonu temsil ediyorsunuz. Evet, Okan Buruk e, sevk edildi. Bu konuda haklısınız. Ee, İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuracağını söyledi. Tabii ki başvurabilir. Bu normal bir konu. Ee, hakkını araması en doğal şey ama kalkıp oraya yaptığı açıklamalar hem Okan Buruk'un olsun hem Jose Mourinho'nun olsun e, bence çok fazla ve çok gereksiz olduğunu düşünüyorum. Daha fazla saha içine odaklanırsa bu iki takımın teknik direktörü daha güzel başarılar, e, özellikle Avrupa'da daha ileri seviyelerde başarılar gelebileceğine inanıyorum.
Ya bu zaten kulüplerin ve taraftarların da karşı karşıya gelmesinde en büyük neden oluyor, değil mi?
Evet. Hı hı.
Barış, çok teşekkür ederiz. Ligin yirmi sekizinci haftasında Galatasaray gündemini değerlendirmek için Barış senle beraberdik. Ligin geri kalanında da Ezop Sports kanalında maçları değerlendirmek için beraber olacağız. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Ee, bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sen de.